Müptelayım artık sana, asla veremem ara, ayıramaz artık bizi. Ne karı ne de para, sana her gün zam yapsalar, olsan da yirmi lira, senden vazgeçersem ipneyim bira. Ara sıra hafızayı silsen de ne fark eder, senden gelen bütün dertler inan her şeye değer. Bir yetmişlik İstanbul'u iki de Red Bull yeter. Vodkasız geçen günler ölümden beter. Sabahları cırcır olup çeksek de hep ızdırap, cefasını biz çekeriz. Sen yeter ki kafa yap, bir de çok ucuz olmasan halimiz vallahi harap. Sana Mecnun gibi aşığım şarap. Esrara beste yapmadım, hiç sevemedim gitti. Geçen bir duman almıştım, film koptu hayal bitti. Bir daha hayatta içmem, olmuşum keko gibi. İçene helal olsun, çok sağlam bitki. Biz yaptığımız zaman caz yapan değil misin? Söyle bana ey manita, kafamdan güzel misin? Bir de utanmadan ya içki ya ben dersin. Yanlış anlamada yaramı yersin. Lay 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 lay.